XTB'den herkese iyi günler. Aralık ayının başından beri yaklaşık %11 değer kaybeden Türk lirasından sonra gözler Merkez Bankası'na çevrilmişti. Bir faiz arttırım yapıp yapmayacağına dair. Merkez Bankası bugün faiz kararını açıkladı ve herhangi bir değişikliğe gitmedi. Bir haftalık repo yerli faiz oranı %4.5'te sabit bırakırken koridor faizi olan üst bantı ve alt bantı değişikliğe gitmedi. Üst bandı 7.75'te sabit bırakırken alt bantı ise 3.5'te sabit bırakmaya devam etti. Ancak burada bankalar arası piyasa faiz oranı dedi Merkez Bankası'nın marjinal faiz oranını 7.75 yerine %9'a kadar çekebileceklerini, %9 civarına geleceklerini söyledi. Bu her ne kadar bir faiz arttırma olarak manşet verildi, her ne kadar faiz arttırma olmadığını söylese de bankalar arası faiz oranı %9'a doğru çekilmesi bir faiz arttırma olarak algılanabilir ve TL'nin sıkılaştırıcı politikasını daha da arttırarak devam edeceğini söyleyebiliriz. Ancak özellikle yabancı yatırımların gerçek anlamda duymak istedikleri bir faiz oranı olduğunu, faiz arttırma olduğunu söylemek mümkün olmayabilir. Bu yüzden de dolar TL paritesine baktığımızda yukarı yönlü trendi devam ettiğini söyleyebiliriz. Herkese iyi günler.